Ayın 15 veya 16 aylarında ocağın orada bir sancı başladı. 2 veya 3 gün sonra bütün vücudumu sarstı. Sancılarım vardı. Önce sağdan başladı, ondan sonra sola sıçradı. Ondan sonra bütün vücudumu kapsadı, yani iç organlarımı. Ama kalbimi nasıl şey diyordum. Bir ara şöyle hançerin ucu değdirmiş, değecek gibi. Ondan sonra yani kalpten dolayı hiçbir şeyim olmadı yani şikayetim. Ben de zannettim ki yemekten dolayı olabilir, yorgunluktan dolayı olabilir. Efendim bazen insan sinir krizi falan geçiriyor. Ondan dolayı olabilir. Ben hep bu tür şeylere bağlıyordum. Öyle değil meğer. Yanlışmışım.
Hastamız Mardin Kızıltepe Devlet Hastanesi'nden karın içindeki aort damarının yırtılması nedeniyle ambulans ile sevk edildi. Hastamız hastanemize geldiğinde karnında ileri derecede şişkinlik vardı ve bilinci kapanmak üzereydi. Hastamıza yapılan tetkiklerde vücudunun yaklaşık 5'te 1'i kadar kanı karın içine kanamıştı ve hastanın tansiyonu oldukça düşüktü. Bu arada yaptığımız tetkiklerde hastada idrar çıkışı yok ve böbrek yetmezliği gelişmişti. Acil olarak hastamız ameliyata alındı. 5 saatlik bir ameliyat sonrasında hastamızın karnındaki yırtık olan damar suni damar ile değiştirildi ve hasta yoğun bakıma çıkartıldı. Böbrek yetmezliği olduğundan dolayı hastamıza yoğun bakımda 24 saat sonra diyaliz yapıldı ve 3 gün sonra yoğun bakımdan servise hasta çıkartılarak şifa ile taburcu edildi.
İnsanı hayat veren, can hayatı veren de bir sebep vardır mutlak surette. Ben onu buldum. Kimde buldum? Gaziantep Medical Park Hastanesi Hikmet Hocam'da buldum.